Merhaba arkadaşlar. Almina'nın bugün bebeği kaybolmuş. Bebeğini arıyoruz biz. Acaba nereye saklandı bu?
Ya da yok.
Nerede? Hadi bak bakalım Almina etrafa. Bebeğimiz neredesin?
O zaman, o zaman,
Evet, Elif bebeğimiz bakalım nerede?
o zaman,
Bir bak bakalım kapının arkasında mı?
orada.
Buradaymış. Neden saklanmış o oraya Almina? Ay, görüyor musun? Yüzünü gözünü kirletmiş. Evet, yüzünü kirlettiği için korkusundan saklanmış Almina. Biz onun yüzünü temizleyeceğiz şimdi, değil mi? Yüzünü de temizleyeceğiz. Elbisesini değiştireceğiz. Hadi bakalım. Önce yüzünü temizleyerek baş. Evet, bütün malzemelerimizi getirdik. Önce bebeğin yüzünü bir temizleyecek Almina. Sileceğiz. Ne kadar kirletmiş. Çikolata yemiş değil mi? Ay, çok kirlenmiş bu bebek. Bir tane daha sil bence. Bir tane daha mendil al. Güzelce sil yüzünü. Çok temiz bir bebek olsun. Evet, temizledik. Şimdi poposunu değiştirelim bence Almina. Belki çiş yapmıştır değil mi? Evet, şimdi yeni popoya bağlayalım bezimizi. Evet, onu oraya bıraktık. Aa, düştü bebek. Ters koydun ama onu. Ters koydun. Çevireceksin.
Böyle mi?
Aferin Almina'ya. Almina çok iyi yapıyor. Bebek yaramazlık yapıyor, yerinde durmuyor. Almina da onun için zorlanıyor değil mi Almina? Evet, poposunu da bağladık. Şimdi elbisesini değiştirelim. Evet, elbisesini çıkardık. Şimdi yeni elbisemizi giydireceğiz. Almina, elbiseyi göster bakalım bir. Evet, elbisemiz bu. Hadi giydirelim elbisesini. Öyle değil, öne getirmen gerekiyor. Şöyle. Buraya kollarını geçireceksin.
Aferin Almina'ya. Şimdi diğer kolunu geçir. Aferin. Şöyle düzeltelim elbisesini. Şimdi arkasını yapıştırman lazım. Evet, elbisesini de giydirdik. Şimdi güzelce saçlarını tarayalım. Saçlarını öne doğru değil, arkaya doğru taraman gerekiyor Almina. Evet, o şekilde. Aferin sana. Bebeğimizin elbisesi çok güzel oldu ama bakın. Çok güzel bir bebek oldu. Temiz oldu. Bir daha üzerini kirlettiğin zaman saklanma, tamam mı cici bebek? Evet, bu bebeğimiz bir de konuşuyor bizim, değil mi Almina?
Çatlak patlak oynayalım mı?
Oynayalım mı? Saçını da topladık. Şimdi tokasını takalım. Tokasını tak bakayım Almina. O şekilde takmaman gerekiyor. Neyse, ben düzelteyim onu. Bunu nereye takacağız biliyor musun? Böyle önüne takacağız. Evet, tokamızı da taktık. Çok güzel bir bebek oldu. Ayaklarını düzelt bakayım bebeğin. Evet, elbisesini de düzeltelim. Göster bakalım bebeğimizi. Evet. Almina da çok güzel olmuş bugün. Bebeğimiz de çok güzel olmuş. Almina bebeğini böyle çok güzel giydiriyor. Aferin Almina. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güle güle.
Seni görebiliyorum. Anneciğim nereye gittin? O gıdıklıyor. <laughs>